Yıllardır bu özlemle yanıp tutuşan genç arkadaşlarımıza bir çağrımız var. Biz buradayız. Hüdapar burada. Hür gençlik yanınızda. Biz sizi siyasi bir obje olarak görmüyoruz. Yaşadığınız buhran halinin farkındayız. Çözümsüz siyasete olan kızgınlığınızı ve kırgınlığınızı Hüdapar çok net görmektedir. Yaşanılabilir bir toplum ve hayat arzusundayız. Bizleri karamsarlığa sürükleyenleri, ahlaki ve manevi boşluklara itenleri tanıyoruz. Bu memlekette adil, müreffeh ve hür bir yarının hayalini kuramadığı için çareyi yurt dışına çıkmak olarak görenlerimiz var. Ama çözümsüz değiliz. Genç arkadaşım, umut sende, çözüm Hüdapar'da.